Şöyle tabii ki birincisi transfer çok, yani şampiyonluğu ilan ettiğiniz anda iş transfere dönüyor. Yani orada sabırlı olmamız gerekiyor. Çünkü bazen sabırsız olduğumuzda hatalar yapabiliyoruz. Yani e, fazla baskı, yani tabii ki biz de en kısa zamanda bitirmek istiyoruz ama hep şu var, istediğimiz oyuncuyu alalım, en iyisini alalım. Orada bazen beklemeniz gerekiyor, bazen sabretmeniz gerekiyor. Yani sabırsız davranıp e, belki dördüncü, beşinci kendi listenizdeki sıradaki oyuncuyu aldığınızda e, bir yandan insanları yani o anda konuşmasını kesiyorsunuz ama e, diğer yandan sezon içerisindeki sizin başarınızı etkileyebilecek e, durumlar oluşabiliyor. O yüzden sakin olmamız gerekiyor. Ee, özellikle lig Ağustos'ta başlıyor. Ön elememiz yok. Şampiyonlar Ligi Eylül'ün ortasında başlıyor. O yüzden ya burada e, elimizdeki kadroyla e, güçlendirerek, yani hızlı bir şekilde tabii ki, yani ilk istediğimiz hızlı bir şekilde bunu yapmak.